Ve düdük geldi. Kroos. Kanatları iyi kullanıyorlar. Marcelo. Değerli izleyiciler, hemen şu bilgiyi verelim. Türkçe Spiker'de eksikler veya hatalar olabilir. Lütfen güncellemelerini türkçespiker.com adresinden takip edin. Omuz omuza mücadelede ayakta kaldı. Ve Mesut Özil. Tüm takım gol için yükleniyor. Pepe ileri uzattı. Mesut Özil. Kanatları iyi kullanıyorlar. Topu kaybettiler. Top taca çıktı. Casemiro. Ramos. Fakat düdük geldi ve karar faul. Kroos. Sol kanada bir pas. Atak olgunlaştı. Koscielny ileriye uzun oynadı. Alexis. Ve Ronaldo. Top boşta kaldı. Chamberlain. Uzun bir dekaj kaleciden. Mesut Özil. Monreal uzun oynadı.
Navas orta bölgeye gönderdi topu. Mesut Özil. Modric ara pası düşündü. Topa değil, rakibi bir müdahale var ve karar faul. Direğin üstünden dışarı. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Şimdi bir ara pası.
The goal scorer for Arsenal after 25 minutes is number 12.
Skor 1-0. Gareth Bale ve Carvajal. Şimdi bir orta, bir kafa. Gol!
The goal scorer after 27 minutes is number 7, Cristiano Ronaldo.
Kanada doğru uzattı pası. Beklediği pas bu değildi. En geriye döndü. Ramos. Pepe. Carvajal. Casemiro. Toni Kroos. Pas isabetsiz. Mesut Özil. Giroud. Kanada bir pas. Şimdi bir ara pası. Gol pozisyonu. Şimdi attı şutu. Şutu kaleyi bulmuyor. Kalecisine döndü.
İleri uzattı. Bu pas tehlikeli olabilir. Düşüncesi güzel. Giroud. Gol pozisyonu. Pozisyonları çok kolay harcıyorlar. Bir kafa. Kafaya yükseldi ama topu kaleye nişanlayamadı. Giroud. Ve Carvajal. Carvajal. Şimdi yaptı ortayı. Mesut Özil. Alexis. Modric. Bale. Sağ kanadı iyi kullandı. Bir orta. Gol! Benzema! Karim Benzema müthiş bir golün altına imzasını atmadı. Çaktı adeta.
Goal! After 45 minutes is number 9, Benzema.
Ve Chamberlain. Hakem ilk yarıyı bitirdi. İkinci yarıda tekrar buradayız.
That's the first time. Start the comes to
Ramos. Marcelo. Cristiano Ronaldo. Sol kanattan hızla geldiler. Koscielny. Top boşta kaldı. Mesut Özil. Alexis. Öne oynadı. Giroud diğer kanada attı. Mesut Özil geriye döndü. Duvar pasında başarı var. Casemiro. Toni Kroos. Ramos. Marcelo. Aradan oynadı. Ronaldo. Müdahalesi yerinde. İstediği yere gitmedi top. Koscielny tehlikeyi uzaklaştırdı savunma. Navas. Top kalecinin. Mesut Özil. Benzema ara pası düşündü. Ronaldo. Bir kafa. Alexis. Monreal. Modric. Top kapma mücadelesi. Pepe. Müdahalesi topa değil oyuncuya ve faul. Giroud. Gol pozisyonu. Şimdilik tehlike geçti.
Çok hırslı bir oyuncu. Sahada ayak basmadık yer bırakmadı.
Şut. Top boşta kaldı. Taç.
Ve Modric. Pepe. Toni Kroos. Maç taktik beceriden çok fiziksel mücadeleye döndü. Giroud. Arkadaşının koşu yoluna attı pası. Marcelo tekrar kazandı topu. Monreal diğer kanada attı. Top oyun alanını terk etti ve taç. Rakibini çalım manyağı yaptı. Bu pasların yerini bulması lazım artık. Casemiro. Uzun bir pas. Mesut Özil. Kanada uzattı. Gol pozisyonu. İleri uzattı. Koscielny. Ben buradayım diyor. Coquelin. Ve Mesut Özil. Kanada doğru uzattı pası. Alexis. Alexis yerde kaldı ve karar serbest vuruş.
Substitution for Arsenal.
Sonuç gelmedi.
Number 16.
Toni Kroos takımını hücuma kaldırdı.
Coming on the field is number 23, Wesley.
Benzema sol kanadı etkili kullandılar. Şimdi bir ara pası. Mesut Özil zayıf bir vuruş oldu ve kaleci için kolay bir top. Carvajal. Pas istediği yere gitmiyor. Bale öne oynadı. Karim Benzema. Top kimde kalacak? Topa fazla gömçürdü ve haliyle sonuç gelmiyor.
Substitution for Arsenal.
Son saniyeler artık, tüm gözler hakemde. İleri uzattı. Etkili bir pas. Son duran top, son şans belki de. Santi Cazorla kısa oynadı.